B kümesi A kümesine gidebilir, iki farklı elemanlar belki de böyle şıkları görebilir. A, B, C, D gidebilir ama iki, dört, altı şimdi sıfıra da başlayacak. Yeniden yazacak sözlerime, beş dakika kaldı sözlerime bitecek. A, A, O. Olumlu ya da olumsuz elbette bitecek laboratuvarda şimdi sözler yeniden çiziliyor kağıdın üstüne yeniden. Kafada düşünceler bitmiyor benim için, kağıda kaleme gerek yok. Yazıyorum her saniye her cümlemde, lanet olsun bu kafama. Ah, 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 ah. Bunlar her saniye hip hop yazdım. Her saniye her saniye yazıyorum ba. Ah, hmm. Keşke bunu enine boyuna düşünseydin. Hatta hafife alamadan ilerleseydin. Çağırmak değil benim hedefim. Oh. Bu fotoğrafları yırtıyorum eski moda saçlarıma, gene gözlerime veremedim ha. Gördüğüm içi dolu boş kovanları görüyorum, diğerlerine veremedim ama şimdi çöp gibi dedi bana tan sözlerime. Emily dedi benim için söyleyemem bak. Hmm, hmm.